Herkese iyi akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Evet, yakında Çin astrolojisinde, hatta yarın Fare burcundan Öküz burcuna geçiliyor. Ama aldığım kaynaklara göre ve hesaplarımıza göre fazla da ümitlenmemek gerektiği görülüyor. Evet, yarından itibaren Çin astrolojisine göre Öküz yılına giriyoruz. Ne mi oluyor? Çok çalışıyoruz, çok çalışıyoruz, çok çalışıyoruz. Hepimiz çalışıyoruz Öküz yılında. Çalışalım. Çalışan demir pas tutmazmış. Bence de çalışmak iyidir. Ama öyle ama böyle bir şekilde aktif olmak, hayata katılmak, çalışmak, çabalamak iyidir bence. Evet. Şimdi fakat yine de Fare burcunun etkileri Şubat ayının ortalarına kadar sürecek. Öyle tahmin ediliyor. Çin toplumu genelde bildiğiniz üzere 12 hayvan üzerine bu sistemi oturtmuş. Çünkü o zamanlar çiftçilik, tarımcılık yaptıkları için işte hayvanların durumlarına, hal ve hareketlerine göre işte bu sabah bu bunu yedi, böyle ses çıktı, işte tıkırtı yaptı, fare bu saatte bilmem ne yaptı. Bunlara göre hep sistemi geliştirmişler, oturtturmuşlar. <coughs> Sonra işte ayırmışlar 12 burç hayvan üzerinde çalışmalar yaparak bir sistem oturtturuyorlar arkadaşlar. Ve bu şekilde de Çinliler kendi tarımlarını, işte günlük rutin işlerini hep bu şekilde idare etmişler yüzyıllardır, hatta bin yıllardır diyebiliriz. Şimdi bu öküz senesinde de İnsanlar birbirlerine orada şey yaparlarmış böyle, işte öküz heykellere, işte öküz takıları hediye ederlermiş. Öküz heykelleri, işte bibloları hediye ederlermiş ki işte bereketli olsun o yıl, hani birbirlerine şey yapıyorlar. Hani bereketli geçsin yılın, o ona, o ona, bu şekilde birbirlerine misafirliğe gittiklerinde hediye götürürlermiş. <clears throat> Ama <clears throat> pardon, onların kendi uzmanları da çok da hani ümitlenmeyin demişler. Yani ben de şimdi buradan internetten araştırıyorum. Fazla ümitlenmeyin, işte çok fazla böyle bir ışık göremiyorum demişler. Şöyle ki ben yani yükselenim yay olduğu için tabii belli bir yaştan sonra da yay daha çok etkiliyor kendi burcundan. Bir de tabii bizim astrolojide şey var, gölge sentez burçlar da var. Onların etkisi de var tabii ki. Şimdi ben böyle biraz kaderciyim. Kadere daha çok şey yaparım. Yani bir yazılan bir kader var. İnsanlar da onu yaşıyor. Evet, bu sistemde irademiz de var. Küllü irade, cüzi irade var. Tabii ki buna da inanıyorum. Ama bunların birleşimiyle, bizim küllü ve cüzi iradenin birleşimiyle diye düşünüyorum ben. Mesela çalışıp çabalarsan, bir emek sarf ettiğinde onun karşılığını mutlaka evren bir şekilde sana yolluyor, veriyor. Mesela çalışmazsan, onun emek vermezsen bir emek karşılığında bir şey alamıyorsun. Bu da öyle. Mesela insanlar evet doğaya karşı biraz özellikle 100 yıldır, son 100 yıldır biraz pervasızca davranıldı diyebiliriz. Şimdi tabii ki bu her 100 yıllık dönemlerde dünya kendini yenilemek için bazı resetler atıyor kendisine. Tabii ki yukarıdaki Yaradan'ın isteğiyle olan şeyler bunlar. <coughs> Yaradan'ın bir sistemi var burada. Bu sistemle Değişim dönüşümler yaşanıyor. Bunlar içinde işte bazı, Allah korusun tabii ki depremler, seller, tsunamiler, sel baskınları, işte volkan patlamaları, işte doğa olayları, insan olayları gibi işte gördüğünüz üzere Kova burcunun etkileri bizi Kova çağına hazırlıyor. Burada da ne yapmamız gerekiyor? Çin astrolojisinde öküz senesi olduğu için çok çalışmamız gerekiyor. Çok çaba sarf etmemiz gerekiyor. Çalışırsak, kendimizi işe çalışmaya verirsek en azından o enerjimizi atarız. Böyle hani boş duranın aklında şey fikirler dolaşırmış ya. En azından <laughs> onlar şey olur yani. Onları o şekilde oradan çıkartıp atabiliriz. Yani insanlar hani boş durunca ne olacak aklına işte hani işe yaramayan şeyler gelebilir. En azından çalışırsa, işte eğitimler alırsa, bilgiler edinirse bu onları motive eder. Çalışma hem maddi hem manevi destek olur diye düşünüyorum. Öküz yılı da Çin astrolojisine göre gerçekten herkesi çalıştıracak diye düşünüyorum. Kova burcunun etkileriyle birlikte tabii ki ne oluyor? İşte insan reformları, değişimler, ondan sonra biliyorsunuz Satürn Jüpiter'in de kavuşumu oldu. İşte buna göre Satürn'ün disiplin etmesi, Jüpiter'in bu konuda olayı, durumu büyütmesi gibi etkileri var söz konusu. Bu şekilde yeni 2001 yılı ben çok olumsuz görmüyorum. Yani bence insanların şu anda zaten hani bazı durumları şarj ettikleri şarj ettiklerini düşünüyorum. Yani kafaya dank etmiştir diye bir şeyler düşünüyorum. Bu nedenle 2021 yılının ülkeler açısından olabilir ama kişiler açısından daha verimli olacağını düşünüyorum ben. Hem Çin astrolojisine göre olsun hem Batı astrolojisine göre olsun. Yani olumlu görüyorum. Tabii ki inişler çıkışlar var. Özellikle <clears throat> pardon, borsa alanlarını biraz etkili görüyorum. Yani etkili derken düşük etkili olarak görüyorum. Ülkeler arasında da ekonomik krizler olabilir. Fakat bizim kendi ülkemizin buna hemen bir farkındalıkla yaklaşacağını düşünüyorum ve tarıma özellikle önem vereceğini düşünüyorum. Doğal tarıma geçeceğimizi görüyorum ben. İnsanların da daha çok köylerine, yurtlarına geri döneceğini düşünüyorum. Yani yurtlarına derken köylerine ve tarım alanlarına daha çok eğileceklerini düşünüyorum. Tarımla daha çok kişilerin ilgileneceğini düşünüyorum. Bir de şu var, mesela biliyorsunuz Suriye'den gelen insanlarımız oldu, insanlar oldu. Tabii ki Türkiye'ye kapımızı açtık haliyle. Ben şöyle bir şey daha düşünüyorum. Yeni bir göç dalgası olabilir diye düşünüyorum. Tabii ben hemen bunu şey yapamam. Sadece bir öngörü bu. Öyle yani %50 tam net bir şey diyemem. Henüz bu konuda biraz daha irdelemem lazım. Ama bu şekilde şeyler olabilir diye yeni bir dalga. Yani Suriye ile ilgili değil. Farklı bir şey. Farklı bir şey ülke olabilir burası. Bir de şöyle bir şey, bazı ülkeler arasında anlaşmazlıkların da olacağını, gerginliklerin yaşanacağını düşünüyorum. Bir de <coughs> sistemler değişirken bazı olaylarında böyle skandal niteliğinde bazı olaylarında vuku bulacağını öngörüyorum.
Hem din adamları konusunda olsun, hem işte ünlü kişilerle alakalı olsun, böyle skandal, hani bizi şok edici, hatta falan herkes şaşıracak gibi durumların söz konusu olabileceğini söyleyebilirim. Hem kendi çalışmalarımdan hem zaten diğer okuduğum medyada gördüğüm bazı yorumlardan dolayı söylüyorum. Şöyle ki tabii ki bizler kendi sistemimize bakıyoruz. Onlara göre yorumlarımızı yapıyoruz. Ben nasıl Feng Shui'deki programa göre anlatıyorsam diğer Çin astrolojisinde olsun, Batı astrolojisinde olsun onların da programları var. Onlara göre de bakıyorum. Ben neden daha farklı yorum yapıyorum? Çünkü üç ilmi birleştiriyorum ben. Feng Shui, Çin astrolojisi ve Batı astrolojisi. Batı astrolojisine fazla kaymadan, çünkü orada uzmanlık alanım devam ediyor, eğitimim. O yüzden hocamıza saygısızlık olmaması adına oraya fazla <laughs> kaymadan anlatmaya çalışıyorum. Tabii alışkanlık var, arada şöyle yapıyoruz. O kadar. <laughs> Tabii çok değil. Daha yeni yaptım canım. <laughs> Evet. Dediğim gibi Öküz yılı Çin astrolojisine göre çok çalışacağız, çabalayacağız. Bizi enerjiler hazırlayacak. Döngü yenileniyor. Her yüzyılda, yüz küsur yılda olduğu gibi. Temennim şu açıdan savaş olmasın, farklı salgın hastalıkların vuku bulmaması, ondan sonra krizlerin çok büyük, ekonomik krizlerin çok büyük olmaması, yani en azından toparlanabilir durumda. Çünkü ekonomi şeyi değişecek, yani hani artık nakit paralar falan kalkacak. Tümüyle dijital bir durum olacak. Şimdi medyada şeyde hep söylüyorlar ya zaten farklı dijital paralardan Bitcoin, hatta Bitcoin bile değil yani farklı bir sanal para olacak yani. Hani mesela belki nasıl diyeyim yani sadece hiç kağıt para olmayacak. Sadece işte kartımızda dijital yüklenmiş paralar olacak. Biz onları kullanacağız yani. Hani hem çevre olarak hem yönetim olarak çok değişiklikler var önümüzde. Birden olmayacak tabii ki, yani belki 10 yıl sürecek, belki 20 yıl sürecek. Hani böyle anlatıyoruz ya, korkmayın yani bunun, ben de tabii ki böyle insan hani çalışırken orada görüyor, işte medyada rastlıyorsun. Tabii bizler de internet kullanıyoruz, YouTube kullanıyoruz tabii ki. Ondan sonra hocalarımızı dinliyoruz, astrologları da dinliyoruz tabii ki. Hep edindiğimiz bilgiler bizim çalışmalarımızla da örtüşünce, yoksa pat diye nasıl söyleyeceksin yani. Ama ben size şunu söyleyeyim, korkmayın. Tabii ki değişimler olacak. Değişimlere uyum sağlamamız gerekiyor ve enerjimizi bu yönde, kendimizi bu yönde hazırlamamız ve enerjimizi ona göre yükseltmemiz gerekiyor. Ne lazım bize bu dönem mesela? Bilgi çağına giriyoruz değil mi? Bize bilgi lazım. Çalışmak mı lazım bize? Çalışacağız bilgilerle. Mesela işe giden gidecek. O da öyle çalışacak. İşte işe gitmeyen ya da öğrenciler, işte ev hanımları, işte bizler bilgi çağındayız. Yani herkes bilgi edinecek. Zaten yay ve ikizler aksı olduğu için bu hep öğrenimle ilgili bir aksa geçti zaten. Natal harita. Bu şekilde hem öğreneceğiz, hem Kova burcunun etkileri, Satürn, Jüpiter, yine daldık <laughs> oraya, ay Allah. <laughs> Onun etkisi. Yani hep bir dünyada, ülkelerde, insanlarda hep değişim dönüşümler meydana gelecek. Tabii zaman içinde her şey pat diye olacak değil yani. Zaman içinde olacak. Ayrıca burçları da hem duygusal bakımdan olsun, iş bakımından olsun, finans bakımından olsun güzel güzel fırsatlar ben görüyorum. Tarot da bakıyorum, tarot da yorumluyorum. İşte kanala yüklemede kendi telefonumla alakalı zorluk çekiyorum. Görülüyor mu, görülmüyor mu? İşte nasıl oluyor pek anlayamıyorum. İşte onu zamanla artık öğreneceğiz. Yani <laughs> bilgisayarla, işte o tekniklerle pek şeyim olmadığı için.
Yani ben burçlara olan etkilerini güzel görüyorum. Ülkemizin korunduğunu düşünüyorum. Kaderciyim, kadere inanıyorum. Bu değişimlerin olması gerektiğini ve bizlerin de buna uyum sağlamamız gerektiğini düşünüyorum. Ve evren hakkında, dünya hakkında, yeryüzü hakkında daha bilgilenmemiz gerek ve ona göre hareket etmemiz gerek. Mesela bugüne kadar işte yiyeceklerimiz olsun, harvur parmağan savruldu, atılan ekmekler çöplerde, bir yanda açlıktan ölen hayvanlar, yani burada dengesizlik var yani. Hani o mesela artan yemekler değerlendirilebilir, fazla ekmekler atılmayabilir. Yani bu dengeler hep şaştı. Şaştığı için bu dengelerin oturması gerekiyor. Tekrar düzenlenmesi gerekiyor. Nasıl olacak? İşte bazı böyle değişimlerle meydana gelecek yani. Yavaş yavaş bizler bir şekilde öğreniyoruz. İşte neyle? Bazı işte böyle pandemiyle, ondan sonra deprem oluyor, işte su baskını oluyor ya da işte bir yerde Allah korusun bir şeyler, patlamalar oluyor. Bizler de işte buna göre kendimizi diyoruz, yapıyoruz yani Allah'a sığınarak kendimizi ona göre ayarlamamız gerekiyor. Yani mesela işte Feng Shui'de olsun, işte Batı astrolojisinde, Çin astrolojisinde olsun. Yani orada mesela her çıkan enerji şey değil. Hani o gün olacak ya da olmayacak ya da o gün değil de mesela yıllar sonra belki olacak, belki 10 gün sonra olacak ya da olmayacak. Yani illa böyle olacak diye bir şey söz konusu değil. Çünkü yani burayı yöneten biri var yukarıda yani. O pat diye biz onu görüyoruz. Orada hani ilminin küçücük minnacık bir şeyini bize hani lütfetmiş Yüce Yaradan. Biz onunla işte o yorumu yapmaya çalışıyoruz ama anca yorum yaparız yani, hani öyle bir şeyimiz yok. Hani etkili bir eleman değiliz yani. Hani sadece orada görülen neyse onu öngörü olarak söyleriz. İşte Buradan kendi çalışmalarımızdan, işte öğrendiklerimizden, duyduklarımızdan, okuduklarımızdan, izlediğimiz YouTube'lardan edindiğimiz bilgilerle, çalışmamızla beraber işte ben de böyle bir misyon edinmek istedim size anlatmak. Yani sadece korku bombardımanına tutulmamak, her şeyi bardağın boş tarafı değil, dolu tarafından da bakabilmeliyiz diye düşünüyorum. O nedenle sizlere dilim döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Değerli arkadaşlarım, dediğim gibi Öküz yılı, dediğim gibi Kova burcunun etkileri, dediğim gibi Feng Shui ve yönler ve işte kullanacağımız objeler, işte veya takacağımız objeler bile, takılar bile, renkler değiştireceğimiz evimizde, işte kullandığımız çiçekler, işte baktığımız çiçekler, beslediğimiz hayvanlar evimizde, dışarıda, bunlar hep bize pozitif enerji olarak geri dönüş yapar. Allah'ın izniyle tabii ki. Ben böyle düşünüyorum. O nedenle dua edelim, enerjimizi yükseltelim, pozitife odaklanalım. Elimizden geldiğince neler yapabiliyoruz, onları yapmaya çalışalım. YouTube'u kanalımı beğendiyseniz like atın, hatta yorum yazın. Tabii ben kapatmadıysam, çünkü orada kısıtlı mod yazıyor. Belki de kapattım herhalde. O yüzden yorum da göremiyorum. Ama onları hep düzene koyacağım. Bir tane videom var hatta ters böyle. <laughs> Onu nasıl oldu hiç anlamadım. O da ters çekim olmuş. Oraya koyduk, bir baktım şey öyle. <laughs> Yani benim telefon işte böyle sağ gösteriyor, <laughs> sol vuruyor herhalde. İşte acemilik bunlar. Normalde çok seri ve rahat konuşan bir insanım. Ama tabii burada şimdi tek böyle karşımda işte kamera <laughs> ona konuşurken işte biraz tabii ilk şeyler, acemilikler olabiliyor. Ve dilimizde sürçüyor, takılıyor, bir şeyler oluyor. Onlar düzelecek, alışacağım. <laughs> Heyecanımı yeneceğim inşallah. <laughs> Dediğim gibi güzel arkadaşlarım, ey halkım dermişim. <laughs> Güzel arkadaşlarım, dediğim gibi benim videomu beğeniyorsanız, videoların devamını gelsin istiyorsanız like atın, abone olun, beğenin, beni takip edin. Benimle haberleşmek isterseniz Instagram'ım var. Instagram'ıma girebilirsiniz. Gülay Demircioğlu diye. Böyle işte. Herkese, bir de suları idareli kullanın. Gerçekten suyla ilgili problemler var önümüzde. Yiyecekleri müsrifçe kullanmayalım. Hatta biraz biraz hani böyle atılacak şeyleri falan hani atmayın diyeceğim. Ya da ayırın atın mesela lazım olan işte hayvanlara. Bu şekilde. Hani fazla fazla müsriflik edip de işte şey yapmayalım. Hani fazla yemek yapıp atmayalım. Yenebilecek kadar hem yiyeceklerimize dikkat edelim, hem de suyumuzu idareli kullanalım, hem de yiyeceklerimizi idareli kullanalım diyorum. Hani idareli derken hani dökülmesin yiyebileceğimiz kadar evde ya da dökülecekse de hayvanlara, sokak hayvanlarına uygun yerlere, kenarlara koyabiliriz diye düşünüyorum. Yine söyleyeceğim, yine söyleyeceğim. <laughs> Şimdi de şöyle. Like atın, abone olun, beni takip edin, yorum yazın. Kısıtlı mod yoktur inşallah. Yine çekerim, tamam. Hadi bay bay. Herkese iyi günler, iyi akşamlar, saygılar, sevgiler. Bay bay.